Gümüşdükkanı.com müşterilerinin en çok tercih ettiği alyans modellerinden birisi olan tuğralı gümüş alyansı sizlere tanıtacağız bu kısa videomuzda. Görmekte olduğunuz alyans modeli 925 ayar gümüştür. Üzerinde çeşitli motifler bulunmaktadır. Bu motiflerin orta kısmında siyah zemin üzerine Osmanlı tuğrasını görmekteyiz. 925 ayar gümüş, tamamı 925 ayar gümüş olan bu alyansımızda şurada görmekte olduğunuz sarı kısımlar bronzdan imal edilmiş tuğralardır. Bu bronzdan imal edilmiş tuğralar buraya sonradan tırnaklar vasıtasıyla puntolanmıştır ve takılmıştır. Bu yüzüğümüzde, bu ürünümüzde bunun dışında şurada görmekte olduğunuz siyah zemin gümüş madeninin üzerine yapılan kükürt işlemiyle beraber bir karartma çalışmasıdır, bir boyama çalışmasıdır. Onun dışında yüzüğümüz oldukça dolgun bir yüzüktür. Et kalınlığı oldukça yüksek olan bir yüzüktür. Zaten bu ürünümüzün gramajına da yansımıştır. Bu şu anda görmekte olduğunuz ürünün gramajı yaklaşık 6,5-7 gramdır. Bunun dışında yüzüğümüzün iç çapı ile ilgili bilgi vermek aslında pek doğru değil. Çünkü yüzük iç çapı biliyorsunuz yüzük numaralarına göre, yani parmak ölçünüze göre değişebilmektedir. O yüzden biz size daha sabit olan bir ölçüyü burada sunacağız. Şu anda görmekte olduğunuz yüzüğün yüzey genişliği hakkında bir ölçü birimi verebiliriz ancak. O da yaklaşık 9 milimetrelik bir ölçüye tekabül etmekte. Görmüş olduğunuz gümüş yüzüğümüzde.